Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Muslu. Bugün ne mi yapacağız derseniz, bugün yeni aldığımız R yirmi beşin ayrıntılı bir şekilde bakımını yapacağız arkadaşlar. Neleri değiştireceğiz derseniz, radyatör suyunu değiştireceğiz Castrol, yağını değiştireceğiz Castrol on beş elli yaz için. Sonra zincirini yağlayacağız, yağ filtresini değiştireceğiz. Sonra burada koruma takozları aldık D M K'dan. Bir de aks korumaları aldık şuralara takılan. Sonra bir de arkaya kaldırma sehpa aparatı aldık. Şu anda mesela altta takılıyor, şuraya takma yeri var. Hibritten yağlarımız var burada. Yağlayacağız, temizleyeceğiz. Sonra balatalarını falan temizlemek için de var hibritte. Yamaha logolarımız. Biz önceden bunun bujilerini de değiştirmiştik. İridum yaptık ikisinde. Onu video çekemedik gerçi de. Yani modifiye olarak bir şey yapmayacağız aslında. Bu video sadece bakım olacak. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda cıbır da yapacağız. Bir de arkadaşlar R yirmi beş ile uzun yol yapmamızı istiyorsanız bir sonraki videoda top speed, uzun yol gezme, onu da yine yorumlara yazın ve videoyu beğenin. O zaman şimdi yağını boşalt. Arkadaşlar şimdi yağ filtresini söktüm. Yeni yağ filtresi taktım. Yağ filtresini sökmek biraz uğraştırdı ama yağ tıpasını da taktık. Şimdi bir de radyatör suyunu boşaltacağım. Normalde bunları insanlar değiştirmez, önemsemez. Sadece motorun yağını değiştirir ama bunları ben yapıyorum. Radyatör suyumuzu boşalttık. Şimdi radyatör suyunu koymadan önce motorumuzun yağını koyacağız. Yağ filtresinin içine zaten yağ doldurup koyduk. Burada da iki kutu yağımız var. Yazın on beş elli kullanıyorum arkadaşlar Castrol. Kışın on kırk kullanıyorum. Ama genelde herkes yaz kış on kırk kullanıyor. Biz öyle değiliz.
Evet arkadaşlar, şu anda yağı tamamladık. Gördüğünüz gibi tam üstteki çizgide seviyesinde ve yağ tertemiz. Şimdi kapağımızı bir güzel silelim. Burayı da silelim. Penseyle de birazcık sıkalım. Mis gibi oldu. Arkadaşlar yağımızı tamamladık. Şimdi radyatör suyunu koyacağım. Burası biraz granajın içinde derinde kalıyor. Ben de Castrol'ün diğer yağ kutusunun hunisini. Sonra bu da Castrol'ün zaten radyatör suyumuz. Burayı açıyorum. Bunun içindeki yağ falan temizledim. Bu buraya uyumlu. Böyle bir güzel uyu var. Bunu da şöyle açtık mı? Şöyle içine bak. Çok güzel mavi rengi. Bunu böyle takıyoruz. Yani motorlarımızın bakımını özene bözene yapıyoruz. Bir de diyorlar motora zarar veriyor, şey yapıyor. Yani benim motora bakım yaptığım kadar hiçbiriniz yapmıyorsunuzdur veya yaptırmıyorsunuzdur. Biz motoru o kadar zorluyorsak da bütün bakımlarını yapıyoruz ve şu ana kadar zaten hiçbir motorum sorun yaşamadı. Radyatör suyuna giriyorum şimdi. Antifriz dört mevsim soğutma sıvısı. Yani yaza girdik zaten. Bunun olması lazım. Motoru soğutması lazım. Fan da açıyor. Bunlar çok işe yarıyor. Sakın su falan kullanmayın orada o yüzden. Arkadaşlar yine yetmedi. Şöyle bir sistem düşündük. Şöyle salıyorum şimdi aşağıya. Hortum biraz uzun ama galiba. Kardeşim sisteme bakar mısın ya? Nasıl akıyor içinden? Efsane. Arkadaşlar şimdi iyice içine alsın diye, çünkü hemen doluyor. İçine alsın ve hava yapmasın diye motoru çalıştıracağız. Motor çalışırken devir daim yapıyor. Su içinde dolaşıyor. Şurada da radyatör hortumunu sıkıp sıkıp bırakıyoruz. Bu sayede tamamen doluyor. Bu arada arkadaşlar bunun içine kesinlikle su koymayın. Mesela radyatör, radyatör suyu koyarsınız, yetmezse de normal su yerine saf su kullanmanız gerekiyor. Bu her yerde satılıyor. Veya bunları hiç koymuyorsanız bile normal su yerine saf su koyun. Yani ucuz bir şey zaten. Yoksa içi paslanır, su yağ karışır arkadaşlar. Çalıştırıyoruz. Şimdi iyice havasını aldık, doldurduk taşana kadar. Motor biraz daha çalışacak, ısınacak. Motor ısınınca fan açacak. Fan açınca da daha çok devir daim yapacak. Şu anda üç diş, yani dört diş olmadan zaten açılıyor. Motor biraz daha çalışsın, ısınsın. Şöyle tutalım. Devir daim açınca da iyice tamamlayacak kendini. Arkadaşlar motor şu anda fan açtı. Hatta size şöyle gösterebilirim fanın sesini duyun diye. Fan açtı ama bu şekilde çalışıyor olması lazım. Devir daim yapıyor. Bu işlem de tamam. Kapat.
Her şeyi tamamladık. Şimdi hava filtresini değiştireceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içler acısı bir durum. Bu nedir ya? Bu motorun eski sahibi insan mıymış? Bu nedir abi? Ben böyle pis bir hava filtresi görmedim hayatımda. C B R'ınkini ben sürekli çıkartıyorum, temizliyorum ama hiç pis değil. Çıkartıyorum tertemiz. Yine de değiştiriyorum ama bu apayrı bir şey. Motoru sıfır aldığımdan beri hiç değiştirmemiş galiba. Bunun da yenisini takıyoruz. Şimdi hava filtresini de yenisini taktık arkadaşlar. Ben bu kadar pis olacağını düşünmemiştim ama. Cidden motorlarınızın hava filtresini kontrol edin ve iki üç bin kilometrede kontrol edip değiştirin. Bu şekilde binmeyin. Şimdi motorumuzun mekanik işlemlerini tamamen bitirdik. üç bin kilometre daha hiçbir bakım yapmayacağız. Ben üç binde bir değiştiriyorum. Bazen iki binde bir zorlarsak falan filan. Şimdi neye geçelim? Koruma takozlarına geçelim. Sonra da en sonunda zincire geçeriz. Koruma takozlarımızı hemen şöyle takalım. Bir de şöyle kapaklarımız var. Normalde diğer koruma takozların böyle bir kapak yok. Taktığınız damla stickerlarda düşebiliyor ama yeni teknolojimiz ile bunları şöyle takıyoruz. Mermi. Aynı şekilde diğer tarafa geçelim. Şimdi de ön aks korumalarımıza geçelim. Şimdi burada kedi gözleri var parlasın diye. Bunlar çirkin duruyor. Bunları da çıkartıyorum. Yani benim kişisel isteğim. Görünüşünü beğenmiyorum. Bunlar da sehpa kaldırma aparatlarımız. Şöyle takıyoruz. Şekil dursun diye. Ya da sehpada kaldırabiliriz. Ama şu anda biz farklı şekilde kaldırıyoruz. O olmadığı için. Bir de motora kırmızı detay katmak için aldık bunu. Şimdi en sevmediğim bölüm zincir yağlamak. Ellerim falan pislendi zaten. Buraya daha önceden biz temizleme sıkmıştık. Yağ sıkmadık. Yine temizlememiz lazım zinciri birazcık. O yüzden hibritin S bir ile giriyoruz. Bu şekilde buradan fırçalayacağım. Tabii motor çalışırsa daha iyi olur aslında. Motoru çalıştıralım. Ayaklık kapalıyken de vites dönmez. Birinci vitese atalım, dönsün.
Kapat. Şimdi iyice temizlemeyle temizledik. Fırçanın alttan, üstten her yerini yaptık. Şu şekilde kastırdım sağa sola. Şu anda zincir sertleşti. Zincir az önce boldu. Şöyle elimle özene bözene siliyorum bir de bunu. Böyle zincir parlayacak. Arkadaşlar bu zinciri ben zaten bin kilometre sonra falan değiştireceğim. Zincirin durumu çok da iyi değil. Şimdilik yağ bakımı falan yapıyoruz. Daha sonradan değiştireceğim. Temizliğimizi yaptık. Hatta bezle sildim, kuruttum. Şimdi hibrit S dört ile giriyorum. Bunun içindeki mavi. Arkadaşlar ben bir de zinciri buradan yağlıyorum ve buradan temizliyorum. Şu arkadaş geliyor, bunu buradan sıkıyor. Buradan sıktığı zaman hem buraları yağ yapıyor hem dişlileri. Yani buradan yaparsanız sadece zinciri yağlarsınız. Buradan yaparsanız her yer bu şekilde olur. Daha önceden öyle yağlamışlar. Yani bu yanlış yağlama şekli. Onu da görün. Mantıklı olan burası. Şimdi uzun süre, yani on yirmi dakika geçmesi lazım. Sonra bu biraz daha böyle sakız gibi oluyor. Sonra olmazsa üstüne bir kat daha geçerim. Şimdi biz nereye takalım? Arka akslara takalım. Ama ilk önce motoru sehpadan indirmemiz lazım. Şimdi bunu da taktık. Motorumuz tamamlandı. Ben de bittim. Belim koptu ya. Motorumuz şu anda efsane oldu. Tüm bakımları yapıldı. Balata durumları iyi. Balataları değiştirmeye gerek duymadım. Geri kalan zaten bütün bakımları yaptık. Yani bujisine kadar, radyatör suyuna kadar her şeyini yaptık. Motorumuzu şöyle alalım. Arkadaşlar şimdi etraf falan toparlayacağız. Yani gördüğünüz gibi yapmadığımız iş yok. Araba bakım videoları da çekiyorum size. Ayrıyetten motor bakım videoları, tamir videoları. Ben zaten bir yıl falan motorcuda çalışmıştım. Sonra bilgisayarcıda çalıştık birkaç yıl. Telefoncuda çalıştık. V S, V S, V S her şeyi yapıyoruz. Yani yaparken hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yani hobi gibi bir şey oldu artık. Siz de görün istiyorum. Bir R yirmi beşinize bakım yapacaksınız. Bu videoyu izleyerek çok kolay yapabilirsiniz. Aynı zamanda yardımcı ve eğitimci videolarımız da var. Burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız veya R yirmi beş ile uzun yol videosu istiyorsanız da yine yorumlarda belirtmeyi unutmayın. C B R iki yüz elli de videolar gelecek. Arabayla da videolar gelecek. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam o zaman dostum, ben sana kalpte atarım. Sen yeter ki takip et beni. Ben her zaman buradayım. Her daim video atarım. Her zaman motovlog çekerim. Motoru da ölümüne sürerim. Ha, haberin olsun. Var mı benle kapışan? Bekliyorum o zaman. Her zaman yerimiz Maltepe sahil.